Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece iki beze açarak bir tepsi dolusu kat kat çıtır çıtır muhteşem bir börek tarifi hazırladım. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Böreğin hamuru için ilk olarak 1 çay bardağı ılık suyu, 1 çay bardağı ılık sütü, 3 yemek kaşığı sıvı yağını, 1 çay kaşığı şekeri, 1 çay kaşığı da instant mayayı yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine 1 yemek kaşığı üzüm sirkesini ekledikten sonra spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Ben bu tarifte toplamda 3,5-4 su bardağı arası un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü ise 125 mililitreliktir. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Sizler de ununuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamuru yoğurma kabının içerisinde kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırladım. Şöyle dokusunu sizlere yakından gösterdikten sonra hazırlamış olduğum hamuru ortadan ikiye ayırıyorum ve iki eşit beze hazırlıyorum. Bu tarifte çok az miktarda maya kullandık ama hamurun mayalanmasını beklemeden hemen böreğimizi hazırlamaya başlayacağız. Aşırı derecede pratik bir tarif. Tarifimi bana güvenerek mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra sizler de çok çok beğeneceksiniz. Bezeleri güzelce hazırladım. Yapışmaması için altına ve üzerine biraz un serpiştirip üzerini temiz bir poşetle örttüm. Hamurun daha kolay açılması için oda sıcaklığında 15 dakika beklettim. Daha sonra bezelerden bir tanesini kenara aldım. Kalan bezenin üzerine un serpiştirerek bir oklava ile açmaya başladım.
Bu aşamada yufkayı açabildiğiniz kadar incecik bir şekilde açmanızı tavsiye ederim. Çünkü yufkayı ne kadar incecik açarsanız yaptığınız börekleriniz de o kadar güzel olacaktır. Zaten bezeleri hazırladıktan sonra hamuru dinlendirdiğimiz için kolaylıkla açılıyor. Ben yufkayı kısa süre içerisinde kocaman bir şekilde açtım. Yufkayı açmaya başlamadan önce 150 gram tereyağını eritip soğuması için dolaba kaldırmıştım. Eriyip soğumuş olan tereyağını şimdi yufkanın her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Yufkanın üzerine tereyağını sürdükten sonra kenarlarından içe doğru bu şekilde katlıyorum ve katlamış olduğum her bölüme de mutlaka tereyağından sürüyorum. Bu sayede hamur birbirine yapışmayacak, böreğimiz de kat kat olacak. Açtığım yufkayı tekrardan zarf şeklinde katlıyorum. Daha sonra kenara alıyorum ve ikinci yufkayı da aynı şekilde açmaya devam ediyorum. İkinci yufkayı da açtıktan sonra yine üzerinde hiç kuru yer kalmayacak şekilde tereyağını sürdüm. Daha sonra ilk katlamış olduğum hamuru ikinci yufkanın içerisine aldım ve iki yufkayı aynı anda bu şekilde katlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yine ikinci yufkayı da katlarken mutlaka her katına tereyağı sürüyorum. İki yufkayı aynı anda katladıktan sonra üzerine sürdüğüm tereyağının tamamen donması için buzluğa kaldıracağım. Buzlukta yarım saat boyunca bekleteceğim. Sizler de tarifimi buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında sizlere bildirim olarak gelecektir. Buzluğa kaldırmış olduğum yufkayı yarım saat boyunca beklettim. Şimdi buzluktan çıkardım. Altına ve üzerine az miktarda un serpiştirdikten sonra ilk olarak elimle açmaya başladım. Daha sonra merdane ile açmaya devam ediyorum. Bu aşamada yine hamurun üzerine sürdüğümüz tereyağı tamamen donduğu için kolay bir şekilde açılıyor. Ben kısa süre içerisinde hamuru merdane ile kocaman bir dikdörtgen şeklinde açtım. Şimdi açmış olduğum hamurun iki kenarına lor peyniri yerleştiriyorum.
Bu arada ben tarifimde lor peyniri kullanmayı tercih ettim. Sizler dilediğiniz iç harcını kullanarak bu böreği hazırlayabilirsiniz. Hamurun kenarlarına peyniri yerleştirdikten sonra çok sıkı olmayacak şekilde sarıyorum. Bu arada kanalımda daha önceden paylaşmış olduğum birbirinden lezzetli ve yapımı kolay birçok börek tarifi var. Dilerseniz onlara da göz atabilir. Hangi tarifim hoşunuza giderse onu hazırlayabilirsiniz. Hamuru rulo şeklinde sardıktan sonra üzerine elimle hafiften bastırarak biraz yassılaştırıyorum. Daha sonra da bu şekilde kesiyorum. Hazırlaması o kadar kolay bir börek tarifi ki inanın benim bu böreği hazırlamam sadece bir saatimi aldı diyebilirim. Hemen börekleri bu şekilde kestikten sonra altına yağlı kağıt serdim, fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Daha sonra böreklerin üzerine artan tereyağını sürüyorum. Dilerseniz sizler bu aşamada yumurta sarısı da kullanabilirsiniz. Böreklerin üzerine tereyağını sürdükten sonra önceden ısıtmış olduğum alt üst ayardaki 180 derece fırına pişirmeye götürüyorum. Börekler güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen doku testine geçiyorum. Çıtır çıtır kat kat inanılmaz derecede lezzetli bir börek tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizler de beğendiyseniz görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.